Kandıra Cumhuriyet Başsavcılığınca geçmiş yıllarda fındık alımlarında usulsüzlük yapıldığı gerekçesiyle aralarında çiftçi, tüccar ve kurum çalışanlarının da bulunduğu şüpheli şahıslar hakkında rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık, resmi belgede sahtecilik ve görevi kötüye kullanma suçlarından soruşturmada başlatıldı. Kandıra Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı üzerine harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri altı ilde eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Yapılan operasyonla yirmi bir şüpheli gözaltına alındı. Emniyette ifadeleri alınan şahıslardan üçü yapılan işlemleri sonrasında serbest bırakılırken on sekiz şüpheli Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nden adliyeye sevk edildi.